İran-İsrail savaşında yeniden balistik füzeler konuştu. Havada füzeler çarpıştı, uçuştu. İsrail'in İran'a yönelik saldırıları devam etti. İsrail ordusu İran'ın İsfahan bölgesine karşı yoğun bir saldırı başlattı. Bölgede bir rafinerinin hedef alındığı ve şiddet, şiddetli patlamaların devam ettiği öğrenildi. İran'dan da İsrail'e füzeler ateşlendi. Ee, bu arada en ilginç gelişme düne e, dair Amerika Birleşik Devletleri'nin e, yer alması, artık saf tuttu. Yani biz İsrail'in yanındayız dedi. Bu resmi açıklama geldi. Hatta ve hatta Donald Trump, önümüzdeki dakikalarda da konuşuruz. E, şimdilik Hamaney'i öldürmeyeceğiz dedi. Bakar mısınız açıklamaya? Amerika Birleşik Devletleri Başkanı İran'ın en üst yetkili devlet yetkilisi için diyor ki şimdilik öldürmeyeceğiz. Yani gerçekten çok korkunç açıklamalar, insan duyduğunda inanmak istemiyor ama bunu söyleyen Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı Trump. Ne demiş başka? İran'da hava kontrolü bizde. Bakar mısınız? Yani gerçekten hani bu hislerimi de anlatamıyorum. Çünkü ben bir İranlı olsam, İran vatandaşı olsam inanın çok farklı şeyler söylerim. Ama ona rağmen hani benim bile kanıma dokunuyor. Ben İranlı değilim. İran'da yaşamıyorum. Ama böyle açıklamalar, mesela bakın Reuters'ın açıklaması. Amerika Birleşik Devletleri savaş jetlerini bölgeye gönderdi. Tahran'da büyük bir patlama meydana geldi ardından. Yani an itibariyle hiç kimse e, zaten aksini beklemiyordu. Amerika tam destek İsrail'in arkasında olduğunu fiilen de kanıtlamış oldu. Bakın şimdi saat saat dedim ya. Dün gece belki siz uyu ben uyuyordum. Ben uyuyordum. Saat on birde öyle bir ataklar başladı ki saat yirmi üçte İsrail, dün gece yirmi üçte İsrail balistik füzeleri savunmanın maliyetini açıkladı. İsrail'in on üç Haziran'da başlattığı o geniş çaplı saldırıların ardından İran'ın balistik füzelerle bir gecede yaptığı misillemenin maliyetini İsrail için yaklaşık üç yüz milyon dolar olduğu belirtildi. Bakın bir gecede üç yüz milyon dolarlık füze gönderildi diyor İsrail, bunu açıklıyor. Mesela gece yarısını otuz dokuz dakika geçe İran'dan bir haber. Saldırıların yapıldığı hava üslerini hedef aldık diyor. İran Devlet Televizyonu'na göre Devrim Muhafızları Ordusu İsrail'e yönelik başlatılan misilleme saldırılarının onuncu dalgasına ilişkin bir açıklama yaptı. Ve o açıklamada Siyonist rejimin İran topraklarına yaptığı küstahça saldırıya misilleme olarak Devrim Muhafızları Hava Kuvvetleri savaşçıları Gerçek Vaat üç operasyonunun onuncu dalgasında etkili bir harekat planlayarak ve uygulayarak bu saldırının İsrail saldırılarının kaynaklandığı hava üslerini hedef aldığı ifadelerine yer verildi. Yani düşünebiliyor musunuz? Siz vurdunuz, biz de sizi vuruyoruz. Hatta vurduğunuz yerden sizi vuruyoruz. Böyle sürekli çok katmanlı ve kademeli bir şekilde e, bu saldırıların devam edeceği açıklaması geldi İran'dan. Sonra gece saat bir, bakın artık gece saat bir, İran yeni bir füze saldırısı başlattı yarım saat sonra. İsrail'in başkenti Tel Aviv bu kez hedefti. Patlama sesleri duyuldu, sirenler çaldı, insanlar e, sığınaklara indiler. İnsanların sığınakta birbirlerini ezdikleri görüntüler servis edildi dünyaya. Tel Aviv'de, İsrail'de insanlar, çoluk, çocuk, kadın, artık aklınıza ne geliyorsa hepsi böyle omuz omuza birbirlerini iterek, hatta ve hatta kavgaların çıktığı, can pazarının yaşandığı, tam Türkçesi, can pazarının yaşandığı bir e, ortam oluştu. E, İran'dan İsrail'e füze yağmuru bu kez gece yarısından sonra saat ikiye doğru devam etti. İsrail basınında yer alan haberlere göre İran'dan İsrail'in kuzey ve orta bölgesine yeni bir füze saldırısı gerçekleştirildi. Bunu İsrail basını açıkladı. Ülkenin kuzeyinde ve merkezinde alarmların devreye girmesinin ardından İsrail hava savunma sistemleri İran'dan iki dalgadan atılan yirmi beş civarında füzeyi engellemeye çalıştı. Öyle film gibi ya, Hollywood filmi gibi. İsrail'e ilk dalgada on beş civarında, ikincisinde on füze fırlatıldı. Toplamda o yarım saatlik dilimde yirmi beş tane füze gitti İsrail'e. İran füzelerinden bazılarının hedefi de başkent Tel Aviv oldu. İsrail'in Kanal on iki televizyonunun haberine göre ülkenin merkezinde füzenin isabet etmesinden kaynaklı bir binada hasar olduğu, kuzey bölgesinde ise bir binaya şarapnel isabet ettiği belirtildi. O da çok net görülüyor. Böyle bir yüksek bina düşünün. Tam ortasına böyle girmiş bir şarapnel fotoğrafı, daha doğrusu videosu yine dünyada en çok konuşulan görüntülerden bir tanesi oldu. Peki bu saldırılardan sonra ne oldu diyeceksiniz. Efendim gece saat ikide, bakın saat saat, dakika dakika akıyor adeta. Efendim Trump, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Benjamin Netanyahu'yla, İsrail Başbakanı'yla görüştü ve bir Beyaz Saray yetkilisi Trump'la Netanyahu'nun telefon görüşmesi yaptığını teyit etti. Ancak görüşmenin detayına girmedi. Bu arada Washington'da ulusal e, ulusal toplantı yapıldı. Ulusal güvenlik toplantısı yapıldı Washington'da. Tam bir saat sürdü. E, bu arada bu görüntü şahane oldu. Teşekkür ederim arkadaşlar. E, bu görüntü E, bu toplantı bir saat sürdü ve o toplantıda Amerika'nın Amerika'ya e, hani Amerika'ya ne olacak şimdi, ne yapacaklar sorusu var diye onu cevaplandırdılar o masada ve İsrail'in arkasında duracaklarının e, teyit edildiği açıklandı. Bunu da yine İsrail e, on iki kanalı açıkladı. E, Amerika'nın en çok sorulan soruydu bu. Fiilen dahil olup olmayacağı. E, elbette şu an somut bir açıklama yok ama biz biliyoruz ki bu ulusal güvenlik toplantısından çıkan kararın e, İsrail'in arkasında olacağız ve beraber İran'a e, bu yaptırımları uygulatacağız diye. Öte yandan yerel saatle öğleden sonra e, bu ulusal güvenlik ekibini toplayan Trump e, büyük bir gelir, gerilimin ardından, bütün dünyada yaşanan gerilimin ardından e, bir açıklama yapmadı. Ama biliyoruz ki Amerika İsrail'in arkasında o. Şaşırdık mı? Tabii ki şaşırmadık. Biz bunu ilk günden itibaren söyledik. Hatırlayın lütfen, ben iki gün önce ne dedim? İsrail tek başına mümkün değil hareket edemez. Bu cesareti bir yerden almış olmalı. Nereden aldığını biliyoruz zaten. İsrail Amerika'nın üvey evladı. Bunu bilmeyen var mı? Amerika'daki e, Yahudi lobisi, e, oradaki bütün endüstrinin, büyük sanayi kuruluşlarının, Hollywood'un, artık aklınıza ne geliyorsa para borsalarının, ünlü finans şirketlerinin, yani dünyayı denetleyen, dünyayı aslında e, elinde tutan gücün çoğunda ya bir İsrail menşei var ya bir Yahudi kökenli ailenin e, parası var. Bunu artık bilmeyen var mı? Yok. Ama işte bazen böyle resmi açıklamalar bekleniyor. E, o da geldi sayılır. Bence geldi. Bu zaten oldu. Ulusal Güvenlik Toplantısı onu teyit etti. Peki efendim, saat iki. Bu gece sabaha karşı ikiden bahsediyorum. Hürmüz Boğazı. Bakın, Hürmüz Boğazı bilmeyenler için bu savaştaki en stratejik noktalardan bir tanesi. Niye diyeceksiniz? Bu o bölgeden, Orta Doğu'dan çıkan o bütün petrol Hürmüz Boğazı'ndan geçecek ki İspanya'sına, İtalya'sına, Almanya'sına, Portekiz'ine, Yunanistan'ına, oraya buraya ulaşacak. O Hürmüz Boğazı'na bir şey olursa Allah göstermesin, bir şey söyleyeyim mi size? Biz de sadece o saydığım ülkeler değil, biz bile etkileniriz. Bir mayınlanabilir iddiası gece ikide. Düşünebiliyor musunuz? Oraya mayınla, mayınlayacaklar ve havaya uçuracaklar. Amerikan New York Times gazetesine konuşan ve adı açıklanmayan Amerikalı yetkililere dayandırılan haberde İsrail'in İran'a saldırılarıyla başlayan çatışmaya ilişkin yeni bir değerlendirmeye yer verildi ve Amerikalı yetkililer haberde Amerika'nın İran'ın nükleer tesislerine yönelik olası bir saldırısı halinde İran'ın Hürmüz Boğazı'nı mayınlamaya başlayacağını düşündükleri belirtildi.
Aynı haberde Yemen'deki İran destekli Husilerin Kızıldeniz'deki gemilere ve bölgedeki bazı Amerikan üslerine saldırmaya başlamasının da beklendiği kaydedildi. O yüzdendir ki zaten dün apar topar sabaha karşı, tabii bizim saatimize göre sabaha karşı, şimdi Amerika'nın saatine göre gündüz vakti o emir verildi ve Orta Doğu'da artık ne kadar aklınıza Amerikan üssü geliyorsa hepsi alarma geçirildi. Dün Amerika için bir e, uyarı günüydü. Yani alert diyor onlar. Amerikalılar alert ilan etti. Ne demek bu? Teyakkuzda olun. Kırmızı alarm verildi. O bütün üslerde, Amerikan üslerinde her an bir saldırı olabilir. Her an siz yer değiştirip oralara müdahil olabilirsiniz denildi onlara. Efendim gece saat üçe doğru, yine bu sabaha karşı, bakın an an film film anlatıyorum size. Bu gece sabaha üçe doğru Amerika'dan dikkat çeken bir İsrail hamlesi geldi. Amerika İsrail'deki büyük elçiliğini Cuma gününe kadar kapatmaya hazırlanıyor. Bakın çok önemli. üç gün boyunca Amerika'nın İsrail elçiliği kapanacak. Yine sabah üçe doğru yeni bir haber. İsrail ordusu saldıracağı bölgeyi duyurdu. İsrail ordusu İran'ın başkenti Tahran'da geniş bir bölge için tahliye uyarısı yayınlayarak saldırı tehdidinde bulundu. Ee, İsrail ordusu sözcüsü Avichay Adraee X hesabından Tahran'ın bir bölgesinin kırmızı renkle işaretlendiğini ve bunun da haritada görüntüsünü yayınladı. Tahran'ın on sekizinci bölgesinden bahsediyoruz ve burada burayı terk etmeye çağırdı Adraee ve söz konusu alanda İran yönetiminin altyapılarına saldıracaklarını açıkladı. Tevekkeli değil. İki gün önce e, İsrail ne dedi? Tahran'ı boşaltın dedi. Niye dedi? İşte bunun için dedi. Önce o uyarı yaptı, sonra da nokta atışı yaptı. Haritada dedi ki on sekizinci bölge kardeşim, ben burayı vuracağım. Niye? En çok altyapı çalışmalarının olduğu, daha doğrusu şehri besleyen kaynaklardan biri orası olduğu için, yani aslında amaçları şehri felç etmek. Şehrin kalbine bir bomba atmaktansa şehre giden bütün altyapıyı, o mekanizmayı yok etmek ve e, bombalamak. Şimdi İsrail uçakları e, bir ara Türk hava sahasını ihlal etti, biliyor musunuz? Bunu duydunuz mu? Bakın belki ilk defa benden duyuyorsunuz. İsrail uçakları Türk hava sahasını ihlal etti. Bu ne demek? Bu savaş sebebi. Bakın F on altılar havalandı.
Ben size söyleyeyim yani <laughs> hakikaten çok ciddi bir şey yani bu. İsrail uçaklarının saldırılarının ilk gecesinde Türkiye hava sahasına ihlali sonrası F on altılar havalandı ve uçaklar uyarıldı. Hemen hemen anında bizim hava sahasına girdiği anda kule onlara ne der biliyor musunuz? Anında topraklarımızı terk edin yoksa sizi vururuz. Bakın bu kadar net söylüyorum, hiç aması laması cimisi yok. Çıktınız çıktınız, çıkmadınız sizi vuracağız. Bizimkilerin yani bizim, bizimkilerin dediğim bizim güvenlik güçlerimizin söylediği bu. O onların pilotlarına. Ve üst seviyede bir alarm verildi bizim için de. Neyse ki e, yanlıştan dönüldü. E, ama bu bir nasıl diyeyim bir, bir böyle bir, bir, bir yoklama mıydı? Çünkü öyle bir şey varsa bakın çok tehlikeli bir yerlere gidebilir bu durum. Dün İsrail televizyonunda bir yorumcu ne dedi biliyor musunuz? Bunu da belki bilmeyebilirsiniz. Yani o kadar çok şeyi aynı anda seyretmeye çalışıyoruz ki kaçırmanız normal. Biz bile bazen kaçırabiliyoruz. Şimdi İsrail televizyonunda üç tane kişi yorum yapıyor. Bir tanesi de çok meşhur bir yorumcu. Yani herkesin tanıdığı böyle siyasi yorumlar yapıyor. Dedi ki ya biz dedi e, Hamas'la Gazze'de çeyrek finali oynadık. Şimdi İran'la yarı finalde karşı karşıya geliyoruz. Finalde Türkiye ile karşılaşacağız dedi. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bu ne demek ya? Bunu İsrail'in en ünlü yorumcularından bir tanesi İsrail televizyonunda açık açık söyleyebiliyor. Hangi hakla, hangi cüretle? Neymiş? İsrail olarak finalde Türkiye ile karşılaşacaklarmış. Hadi bakalım hodri meydan. Hadi bakalım pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Ha bir deneyin bakalım. Yani e, hani hadsizlik diyeceğim ama bu hadsizlik de değil, küstahlık diyeceğim, küstahlık da değil. Bu akıl yitirmesi. Hani aklı yerinde olan, kafası biraz çalışan, şuuru yerinde olan bir insanın yapabileceği bir açıklama değil. Sen kim, Türkiye'ye meydan okumak kim? Bir. İkincisi benimle ne alakan var? Senin savaşın eğer uranyumla, e, nükleer silahlarla, atom bombasıyla, değil mi? Onlarlaysa benimle ne işin var diye adama sorarlar. Şimdi zaten bakın ben e, dünyanın işleyişini zaman zaman sizinle paylaşmaya çalışıyorum. E, tecrübe ettiğimiz, öğrendiğimiz, bildiğimiz, okuduğumuz, gördüğümüz kadarıyla. E, ve hep şunu diyorum size. E, İsrail aslında bir bir maşa. Yani bunu bugün söylemiyorum. Sadece bize böyle söyledikleri için söylemiyorum. Sinirden falan da söylemiyorum. Yani bu İsrail Orta Doğu'da bir maşa.
Maşayı elinde tutan kim? Bravo. Amerika. Şimdi bakın benim söylediğimin aynısını kim söylüyor biliyor musunuz dün? Almanya Başbakanı Merz söyledi. Friedrich Merz söyledi ya. Bakın benim benim söylediğimin aynısını söyledi. Hepimiz için pis işi onlar yapıyor dedi. İsrail'i kastetti. Bakın bu kadar net ya, bundan öte bir cümle olabilir mi ya? İsrail için İran'a karşı hepimiz için pis işi onlar yapıyor dedi. Almanya Başbakanı, şansölyesi artık ne derseniz deyin Friedrich Merz. Nerede diyor? G yedi zirvesinde. G yedi zirvesinde söylüyor bunu. Yani bütün dünyaya söylüyor. Öyle arada falan konuşmuyor veya kendi meclisinde konuşmuyor. Bütün dünyanın gözü önünde bunu söylüyor. Merz, İran rejiminin zayıfladığını ve geleceğinin belirsiz olduğunu söylüyor. Avrupa ülkelerinin diplomatik destek teklifinin devam ettiğini vurguluyor. Sonra da işte Kanada'da biliyorsunuz devam ediyor bu G yedi zirvesi. Ee, Alman basınına bir açıklama yapıyor. Orada da diyor ki bu İsrail'in hepimiz için yaptığı pis iştir. Bizlere de bu rejimin mağduruyuz diyor. Bu mollalar rejimi dünyaya ölüm ve yıkım getirdi. Yani aslında demek istiyor ki şeriatı istemiyoruz İran'da. İran'da şeriatın son bulması için biz maşa olarak İsrail'i kullanıyoruz. Yani şaşırdık mı? E şaşırmadık tabii ya. Amerika zaten bunu yıllardır yapıyor. Sizin yaptığınızda, desteklediğinizde zaman zaman biliyoruz. Siz geçmişten yaşadığınız acının, Hitler zamanında Yahudilerle yaşadığınız acının e, nasıl zaman zaman e, lehinize çevirerek telafi etmeye çalıştığınızı, onlara şirin görmeye çalıştığınızı zaten hepimiz biliyoruz. Yani artık burada geçmiş tarihi de açmayalım. Benim de ağzımı fazla açtırmasın İsrail. Bundan sonra öyle tehdit cümleleri falan duyarsam kendi adıma burada valla onlara püskürürüm. Onu da söyleyeyim. Çok net. Biraz ateşlendik, biraz celallendik. Çünkü e, valla söz konusu vatansa karşıma kimse çıkmasın. Çok net söylüyorum. Hiç öyle İsrail, Amerika, Almanya, şansölye hiç tanımam. Buradan tak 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 her şeyi söylerim. Söz konusu Türkiye ise vatansa karşıma kimse çıkmasın. Bir kez daha söylüyorum.